O zaman 2'nin biri.
Hadi ikinin birine gidelim.
Hayda. Yine bölmeli. 880'i geçeceğiz, haberiniz olsun.
Harun Bey yeni gelecek misiniz?
Aa.
Depoya.
Defoya. Aa doğru.
Arkadaşlar fırlatma işi var, haberiniz olsun ya. Kaynatmalı.
Kanka bak bunu ben hatırlıyorum. İlk partide yüksek puan alırsak sonra tezgah birleşiyordu galiba. Daha bir kolay oluyor.
Öyle bir şey oluyor.
Şimdi biz buradayız.
Benim yanımdaki kim abi?
Evet, ürün lazım abi. Ne lazım?
Üsttekiler kim?
Tavuk patates, tavuk patates.
Biz.
Al abi.
Tamam.
Aşağıdaki kim?
Aşağıya. Heh. Ben patates ki ananı dışarı attım. Bir tane daha.
Kanka gönderin.
Heyecanlandık.
Kesin atın.
Kanka alıyorum.
Biz de pişiriyoruz.
Kareye basıp gitmedi ya.
Aa kötü oldu. Yere düştü.
Bir tık kareye fazla basmak lazım. Al bro. Patates lazım.
Patates burada.
Kanka sen patatesi pişirsene.
Ha, patates pişireceğiz.
Patates pişmeden olmaz.
Kardeş ne bileyim belki çiğ yerler.
Benim yanımdaki kim abi?
Al abi patates. Patates lazım.
Sadece tavuk istemişler, ben veriyorum.
Güzel.
Patates oldu. Nereye koyuyorum?
Kardeş tabağa koysana patatesi. Sen niye böylesin ya?
Koydum.
Tamam.
Saflığı bırak. Saflığı yapma bize.
Kanka patates tavuk var. Bana patates at istersen.
Verdik. Kardeş tavuğu niye denize attın?
Reis niye dışarı attın?
Kanka bırakamadım ki.
Ya.
<laughs> Yüzsün diye.
Abi onu bırakamadın değil, o direkt attın onu ya.
<laughs> İşte, çaktırma.
<laughs> Nimetle şaka olmaz ha. Saflığı bırak.
Patates patates oluyor. Patates kızardı.
Al abi bir
Bulaşık.
Evet.
patates daha.
Veriyorum siparişi.
Ver, süpersin. İki patates var, iki patates var.
Tamam. Bir tanesi geliyor kızarıyor.
Okey, salla. Salla pişerken. Salla pişerken. Harika. İnşallah atacağım. Ah süper.
Hop kaptım. Neyi kaptım? Patates kaptım.
Çok iyi.
Aldım.
Kardeş tabak sağında bak. Tabağı doldur.
Ah bir patates daha attım ben. Çok iyiyiz.
Düz patates vermemiz lazım. Tabak burada.
Çok iyi.
Düz patates. Evet.
Hadi hadi bir tanesi gidiyor.
Kardeş tabakları doldur. Yanında tabak var bir sürü. Ha. Saf yapma kendini böyle.
Gidiyor gidiyor. Sipariş gidiyor.
Patates olmadı ki.
Tavuk var mı sadece? Var.
Hadi. Okey ne abi? Ver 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 ver. Çok iyi. Çok iyi. At abi malzeme. Çok iyi. O da olur.
Kardeş patates kızartayım bari ben.
Al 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 patates. Pişti. Pişti. At tabağa. Tabak hemen tezgahta ya. Hiç yana bırakma.
Kanka tabak burada bak al.
Hemen tezgaha bırak.
Tamam.
Aynen. Ver abi onu. Ver abi hazırı. Hazırı ver. Hazırı ver. Hazırı ver. Onu da ver. Süper.
Tamam.
Gönder bana malzeme o pişerken. Süpersin.
7,5 7,5 7,5 7,5.
Abi bitti ya. Kralız yani. Tavuk patates var. Ah, biraz karıştı ortalık.
Sıkıntı yok ya.
Tamam ben şey yaptım. Çözdüm. İkimiz de
Ona bir tavuk atarsan Recep tamam.
ikimiz de şey yapacağız.
Okey, birini ver istersen. Tamam.
Tavuk attım.
Okey, ikisini de verin abi, hazırım.
Tamam. Tavuk attım bir tane.
Bize pek iş düşmedi, böyle takılma, sizi seyrediyorum ha. Böyle güzel ha. Tavuğu
<laughs> Kanka
Kim ben mi?
ver, tavuğu ver, tavuğu ver.
yer yok.
Tavuğu ver, tavuğu ver, tavuğu ver.
Ver tavuğu.
Tamam. Onu da ver. Ha, onu verme.
Yok daha pişmedi ki.
Tamam pişmemiş. Tavuk var mı pişen? 10 saniye. 10 saniye okey. Solda patates hazır.
Tamam. Nerede patates hazır?
Hazır patates var mı?
Yok yok hazır yok.
Yok.
Yok ki hazır patates.
Hiçbir şey hazır yok. Şu an tavuk var sadece. Ver tavuğu.
Ya
706.
O bence iyi.
706 yap.
880'i geçmemiz lazımdı bizim.
Hiç fena. Hiç fena değil.
Devam mı? Bir daha yapalım mı? 3 yıldız yapalım mı?
Bence bir tur daha zorlayalım.
Bence de zorlayalım.
O zaman bence de zorlayalım.
Kardeş saflığı bırak, yanındaki tabağı gör.
Tamam ben şey yazdım ya. Çakızladım şimdi. Tabakları iki tane tabak hazırlayacağız. Patates atacağız.
Kanka bulaşık işi yok. Bir şey yok. Kızartacaksın tabağa koyacaksın. Kızartacaksın tabağa.
Tamam.
Zaten hemen yanında tabak. Tık, tık atıyorsun efendim.
Kesme desen zaten bizde. Atacaksın keseceğiz. Atacaksın keseceğiz. Hep böyle olsa.
Gece gece.
Bir dil operasyonu var orada, ben anlamadım. Aman tanrım.
Evet abi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Gönder.
Hemen fırlattık.
Ne varsa gönder.
Hemen fırlattık.
Fırlattık abi.
Kafana kafana atıyorum onu.
Reis kafamıza attı ya. Hemen at o ki pişsin. Sağ alttaki kim? Sol alttaki kim?
Sol benim.
Tamam.
Tekerlekli sandalye bende.
Aşağıdaki okey. <clears throat>
Kardeş ilk tabağımız hazır. Tavuğu teslim ediyorum.
Tavuk patates var.
Tavuk, patates. Tamam.
Ha mantıklı. Mantıklı abi.
Olur olur.
Ya.
Kardeş patates hazır mı?
Hazır gel.
Heh, orada bir tabak hazır.
Tamam bıraktım oraya. Alıyorum veriyorum.
Orada bir tabak hazır.
Verdim.
Bir patates var. Koy yana, koy yana. Yandı tabak, yandı tabak.
Şey gitti. Heh,
Ne gitti? Al abi.
Hiçbir şey gitmedi. Sakin.
Al abi. Heh,
Hazır patates var mı?
geliyor.
Tamam ben o zamana kadar şey yaptım.
tamam. Tamam, bir tane daha hazır. İki tane patates var. Okey.
Geliyor bir patates.
Bana da salla bunu. Heh, onu bırakayım. Tamam.
Hazır patates var bir tane.
Tamam. Ver abi. Teslim et pişerken. Al bir patates daha salladım.
Tavuk gönder kanka. Kesik tavuk at bana.
Şunu alayım.
Havada alırım ha. Alırım diyorsam da alırım. Hoppa. Güzel.
Okey onu verme. Tamam.
<laughs> Ay anana avradı.
Ayda çöpe niye attın be?
Ne bileyim ya oraya koyarken.
Resmen zararsın ha.
Tamam verdik bir tabak daha.
Şunu da keselim. Burada. Evet. Koy abi.
Tık patates tavuk.
At abi. At patates. Süper.
Tık abi. Tavuk abi. Atalım tavukları. Şşt, havada aldım yine.
Tamam.
Şşt, yakaladın. Profesyoneliz ha bu konuda.
Okey pişti. Okey patates pişti. Patates pişti. Patates pişti. Kanka tabağa gerek yok.
Tabağı aldı ki gerizekalı. Ben anlamadım.
At yere, karaya bas. Karaya bas. Yandı o. Heh, tamam. Yan tezgaha koysana. Tık tabak orada zaten. Orada birleştirin. Bir daha şeyle uğraşma.
Sadece iki tane tavuk var.
Tamam. Biri hazır. Veriyorum.
Tavuk yerde var bak. Sende.
Verdim verdim.
Çok güzel. Bir tavuk daha gelir mi?
Gelir gelir şu an oluyor.
Tavuk var burada.
Al bunu.
Bak al.
Pişiyor bir dakika abi.
200 puanımız var.
Hazır patates var. Tavuk var mı hazırda?
Hadi.
Pişen.
Aa, hazır olmak üzere geliyor.
Hadi son 180.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Okey patates. Al bro.
Geldim.
Tamam.
Tamam aldım. Ha, sen mi aldın?
Ver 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 ver. Çok iyi. Son 37. Patates pişti.
Kanka dur şunu
Koy.
Ha koy.
bırakayım.
Koy.
Ha koy onu. Koy onu. Koy. Yok yok, ızgarayı koy.
Tamam ben
Ha. Ver abi, ver abi, Ver abi, ver abi, ver abi. Hadi son 50 puan. Hadi son 50 puan. Oki patatesi çak.
Dur patates pişsin.
İki patates var. iki patates var.
15 saniye, 15 saniye.
Geri bırak, geri bırak. Hadi bir puan, bir puan lazım.
Yapma be. 5.
Recep pişer mi o?
Sadece tavuk var, sadece tavuk var.
Kanka hadi. Ah.
Aa, bırakmadı ya.
Gitti nereye bırak.
Bir puanla değil mi? Ulan be.
Bir puan.
İyi, fena değil. Güzel.
Bence yeterli. Beni tatmin etti.
Güzel güzel. Abi gönüllerin 3 yıldızı diye.
770 yani 879'da kaldı abi. Bence tatlı yani bu.
Eksimiz yok değil mi? Olay ya. Bir tip daha alsak olay bitiyor.
Olsun, güzel, başarılı.